Evet Hüso'cum, kayıttayız.
Kardeşim selam.
Son videodaki hezimetten sonra inanılmaz fazla bu arada şey geldi. Başsağlığı ve geçmiş olsun <laughs> mesajı geldi yediğimiz 85 taş için. Bilmediğiniz bir nokta var. 20 taş da arkada açtık. Onları da çöpledik. Yani bunu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
Allah'tan o video kaldırılmadı ya.
Ekstra ekstra bir şanssızlık daha.
Ben yasaklanır diye düşünüyordum o video cinsel içerikten dolayı. Raid çünkü bize bir tur bastı çünkü orada. Şey diyordum yani, o videoyu ben P-Hub'a yüklerim, artık kariyere oradan devam ederiz diye düşünüyordum. Neyse, bugün
Bir tık tecavüze uğramış olabiliriz.
bir tık değil bayağı hunharca uğradık. Yani üstümüzden geçti oyun. Ama bugün intikamı alıyoruz. Yani inş alıyoruz intikamı. <laughs> Bilmiyorum. O zaman şeyin
Ya büyük bir hüsran da buradan gelmesin de.
ha, büyük bir hüsran buradan gelirse oyun sonu ya.
Top.
Yani gerçekten oyun sonu gibi duruyor.
Aynen öyle. Dur bakalım ya. Gönlümüzce olsun bu sefer.
Bak ne istiyoruz?
Çat.
Öncelikle bir şey yapalım. Şuradaki ruhu olan her şeyi istiyoruz.
Evet. Ne filmi geçen çekmiştik ruhuna.
Aynen. Bak
Özellikle ne filmi falan alabilirsek tatlı olur.
bize Nefilim, Alas, Komidus, Theodosia Vertin affedelim biz bu oyunu. Onun harici <laughs> önceki videonun bir açıklaması yok yani.
Biz buradan 3 tane Mikage alır yolumuza bakarız <laughs> sana diyeyim.
Vallahi öyle olacak gibi duruyor. Bak normal oran tutarsa 420 taştan 4 tane mitik almamız lazım, tamam mı? En kötü ihtimalle merhamete girip patlatırsak 2 tane alıyoruz.
Evet.
2 tane aldığımız takdirde sıçtık zaten. Bitti. Game over artık. Ben bu oyunda bir daha bak yeşil taş bile açmam. Açmam yani. Yeşil taş da açmam.
Evet, şimdi eklemek istediğim nokta şurası benim. Normal şartlar altında dedin ya.
Bizim şartlar normal değil.
Normal şartlar altında bizim o 100 ebedi taştan da 10 tane mitik ruhu almamız lazım. 3 tane aldık kardeşim, hatırlatayım sana.
Doğru, evet, 6 yıldızdan 5 tane almamız lazımdı. Bir tane aldık, o da Nefilim. Evet.
Yani o yüzden normal şartlar
Yani bu şey videolarına bak bu şey videolarına benzemez. Öyle sponsorluk alıp taşları alıp oranları arttırıp öyle açma videolarına benzemez. Raid Shadow'un gerçek oranları var bu videolarda. Gerçek oranları yani.
bu videoda sonra raid telif atabilir kardeşim bize.
Atsın. Atsın kardeşim. Bilen biliyor. Gören gördü yani, o videoyu izleyen izledi. Konuşuluyordu. Neyse başlayalım o zaman.
Konuşuyoruz.
Ah.
Kardeşim nereden başlayalım? Bak bizim Ömer Kaptan geçen işte o videonun altında şey demişti. Kanal 9 var, onun totemi mitikleri hep orada çekiyor.
Kanal 9. Türkçe 9 mu?
Kanal 9'u deneyebilirsiniz dedi aynen.
Türkçe 9 tamam. Mitikleri orada çekiyorsa.
Buradan da kaptana selam gönderelim.
O zaman kaptana bir 10 tane bağışladık şöyle tak diye.
Oradan selam. Hadi bakalım.
Bu arada 4 tane de efsanevi almamız lazım.
Kanka ilk 20'den bir mitik alırsak devamı gelir de.
<laughs> Aynen.
İlk 20'den bir mitik görmemiz lazım ya.
Bence de. İlk onluyu açtık. Sonraki onluyu Hüso'cum sana armağan ediyoruz. İstediğin zaman söyleyebilirsin.
Kardeşim yapıştır gelsin hadi bakalım.
Tık. Aha.
Buradan bize bir Netflix.
Efsanevi.
Hadi o da gele gele en çöpü geldi.
Salla ya. Çok şey önemli değil. Vixwell gelirse.
Ya EFSO istemiyoruz.
Aa! Reis Sarguna. Kanka Vixwell isteriz. Titus var hesapta 6 yıldız.
Kanka şu EFSO'ları mitik de değerlendirebilirdik. Bir ekranda iki mitik gibi mesela.
Evet. Evet. Olabilirdi. Orklardan vurduk. Bu ne? Hiçbir fikrim yok bu Hero'nun ne olduğu hakkında bu arada.
Yaramaz galiba bize ya. Ben de hiç görmedim.
Ya yani bakarız sonrasında. Chat'te Nut Bey vardı. Bu 10 taneyi de Nut Bey'e hediye ettim.
Evet tam
Bunu hızlı açalım taktiğe.
unut be hadi bakalım.
Abi Nut Bey, Nut Bey ne yapıyorsun?
Evet 30'da 0 kardeşim.
30'da 0 bu bizim normal sıradan şansımız. Şimdi kanal değiştirmeyelim. 10 tane de kendim için açacağım ben çünkü. Bunu da hızlı açacağım hatta. Hop! Bir tane daha efsane. Abi efsanevi yağıyor. Ama mitik yağması lazım.
Yavaş be hayır be.
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hüso 40 tane gitti.
Kanka umutlarım tükeniyor Ali.
Yok yok dur.
Ali umutlarım tükeniyor şimdi.
Şansınız %1 Hüso. %1 olduğu için yani çok da üzülmemek lazım.
Dur yavaş. Buraya yavaş gelsin. Burada bir şey hissettim kanka.
Ellemiyorum evet. Ellemiyorum.
Sondan ikinci.
Sondan ikinci.
Bak sondan ikinci yaptın
Sondan ikinci de bir tane mavi patladı. <laughs>
kardeşim. Bizim içimize doğan da bu oğlum.
Bak ucube çıktı bir de görüyorsun değil mi? Ucube çıktı.
Kanka Kastora toplayıp gidin diyor galiba oyun bize.
<laughs> Kanka bu oyun bizle eğleniyor zaten de. Ben diyorum ya bak burada Raid Shadow'un gerçek oranları var. O sağdaki soldaki oranlara benzemez bu sahte oranlara. Ya bir evet kırmızı göremiyoruz.
Abi kırmızı ışık hadi be.
Vallahi kırmızı göremiyoruz. Tamam bir sakinleşelim. Bir kanal değiştirelim şöyle bir. Türkçe bize yaramadı.
Kardeşim biz ne yapalım biliyor musun? Yine Türkçeden gidelim.
Bismillah deyip Arap kanala mı girsek?
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Heh.
Biz gene Türkçeden devam edelim. 31. kanala geçelim.
Kanka geçen yaptık bunu neler geldi hatırlıyorsun.
Her, bu sefer çalışacaksan yapıştır.
Tamam hadi çalışsın. Ne olur çalışsın artık. 70. taşımızı açtık. 80.
Dur lan yavaş oğlum ya.
Aha!
Aha.
Geldi. Uf! Theodosia verdi lan. İstediğimiz bir taneyi verdi.
Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Of!
Tamam.
Hüso ilk kırmızı
Tamam, şu an 80 taşın şeyini verdi kanka. Hakkını verdi. 80 taşın hakkını aldık şu an.
şeyi, evet, 80 taşın hakkını aldık arkadaşlar. Eklemek istiyorum. Hüso'yla ben 2 yıldır bu oyunu oynuyoruz. Toplam ikimiz 500'den fazla farklı farklı çarlarda kırmızı taş açtık. İlk kez kırmızı ışığı gördük.
Evet.
Şaka sanıyor olabilirsiniz.
İlk
İlk kez gördük. Yani tamam çok.
İlk bitiğimizde çöp olmadı ya kardeşim. Bu saatten sonra gam yemeyiz artık.
Aynen güzel mitik aldık. Biz yani kesin Mikage alır çekiliriz diyorduk. Böyle Shiro'yu alır çekilir. Güzel. Bu arada iyi geldi.
Tamam, bir dakika.
80'de 1 iyi geldi. 31 yaradı gibi.
Tamam. TR31'de bence mitiğimizi aldık.
Öyle mi? Değiştirelim mi?
Çünkü şeye gideceğim.
Bence burada bir 10 tane daha denedik ya.
Kardeşim zaf. Hadi bakalım.
Yalnız Aha Efso atmıyor diyecektim. Kanka garip şeyler... Aa bu kötüydü ya, hatırladım. Yusuf?
Kanka şu an Efso'larda hiç gözüm yok.
Bir şey diyeceğim, biz çok fazla Efso aldık.
Tekrardan bir kırmızı.
Bak 5-6 tane aldık. %1 ihtimal Efso'da.
Efso %2 galiba.
%2 mi?
Mitik %0,5'ten aynen Efso %2.
Aa tamam tamam. Ama yine de çok aldık bu arada. Aşırı çok aldık. Burayı ne yapalım?
Güzel güzel. Devam devam devam. Kardeşim şey yapalım. Zafer abi raid taktiği yapalım. İtalyana 777 mi yapıyordu? O giriyordu. Please bir şeyler falan yazıyordu ya.
Öyle mi? <laughs> Onun taktikler tutuyor bu arada ya.
Evet, bayağı iyi.
Oğlum ona da iyi çıkıyor ya.
Adam
Reyda şey Zafer abiye de iyi çıkıyor.
şey yaz.
Please mythical give me Nephilim.
Please ne film yaz kanka.
Böyle mi yazılıyordu? Neyse.
Kardeşim, ne filmimiz hayırlı olsun.
<laughs> Hadi hadi yazdık bir Nephilim yazdık buraya. Az öncekini şöyle çekmiştik ya. Hızlı çekmiştik. Lan başını nasıl çektik böyle ya?
Ha, kanka. Bu sefer açılır açılmaz direkt hemen tık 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 yapıştırma olsa.
Açılır açılmaz. Tamam, bir dahakini öyle yapacağım. Hadi oğlum.
Peki bir ekranda iki mitik görebilecek miyiz ya? O an yaşayabilecek miyiz?
Ne?
Tek ekranda iki mitik.
Kanka onu yani yaşayabileceğimizi o kadar sanmıyorum ki. Biz buradan 4 mitikle ayrılalım yeter kanka. Dediğin gibi açtım. Uuu. Zafer abi. Zafer abi olmadı.
Zafer abi. Zafer abi bize yaramadı.
Değiştir, değiştir, değiştir.
Kardeşim o zaman Ali.
Kardeşim şöyle. Şşş, bismillah.
Ali bunlar tutmaz kardeşim bizde.
Tutmuyor mu? Yaramıyor mu? Kanka bu sefer abdestimi de düzgün alıp geldim. Bak geçen bir şüphelerim vardı.
<laughs>
<laughs> Bu sefer ben onu da düzgün alıp geldim Yusuf.
Bakayım tutmuş mu? Ali galiba gene tutmamış kanka.
<laughs> Aha 112 ikinci geldi.
Ay geliyor.
<gasps> Krixia. Çok güzel, çok güzel.
Mükemmel. Çıktı da.
İkinciyi de bak çarda olmayan hero'ları aldık.
2, 2'de 2. Devam yap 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 yap.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hoppa.
Soğutmayalım. Soğutma aynen. Tık. Oğlum güzel, efsanevi çok yağıyor. Ama şey yağmıyor. Wixwell gelmiyor. Bize Wixwell lazım.
Biri bari aynen. Biri bari X olsun kanka.
Tamam, hızlı açmayı bıraktık.
Tamam dur şimdi bir dakika bir dakika sakin ol. Ne kaldı?
Bir
Ne film kaldı?
reis bizde şöyle Krixia ruhu yoktu. Ruhsuz kaldı Krixia'mız.
Evet ruhumuz yok.
Theodosia'yı aldık. Bunu arena için dizeceğiz.
Tamam olsun. Komidus lazım bize. Ne film lazım?
Horoz da olur.
Alas lazım doğru mu?
Ha, ya bu beşinden biri. Toshiro'ya çok gerek var mı? Yok. Kimera'ya çok vuruyor bu çar. Toshiro da olur ya. Niye olmasın? Hydra'ya da vurur. Ha bu beşi de olur ya. Beşi de olur valla.
Tamam. Şimdi bir dakika. Oranımız kaç? 160 taşımız var. 160 mı açtık? 160'ta 2 miyiz?
260. Aynen 160'taki çok güzel gidiyor oran şu an. Hep böyle giderse kazandık.
80'de 1.
Aynen.
%1'in altındayız şu anda.
Hadi lan. Oğlum bak hala şey böyle tam güvenemiyorum oyuna biliyor musun? Bir tane daha çıksa rahatlayacağım da. Ben hala günü iki taneyle kapatırız diye korkuyorum.
Yok yok gelecek gelecek.
Gerçi şu an üç taneyle kapatabiliyoruz.
Ben bir şey diyeyim mi? Ya bir sayfada iki tane göreceğimizi de düşünüyorum.
Ben onu hiç düşünmüyorum oğlum.
İnanıyorum.
Bizde bu şans varken bir sayfada iki ne demek manyak.
İnanıyorum. Sakin ol. Arkana yaslan bana bak.
Yusuf geçenki taş açılımında bir sayfada iki tane altı yıldızı göremedik biz, anladın mı? <laughs> Wixwell ver be adam.
Mixwell.
Ya oğlum artık Wixwell ver ya.
Çöplerine veriyor lan. Efsolarında.
Kanka bu hero'ların hiçbirini bilmiyorum ben ha.
Yok eski hero'lar bunlar.
Galiba bilmiyorum. Çok fazla efsanevi aldık. Biz 8 8-9 tane aldık.
Kardeşim galiba bizim Arabistan'da işimiz bitti. Bir kanal değişikliğine gidelim.
Evet. Burada yemedi artık ya. Burası bu kadardı. Buradan nereye geçelim? Doge, Doge, Doge. Geçen ağzımıza sıçmıştı Doge falan. Kanka, Japonlar çalışkan adamlar.
Kardeşim Japonlar bize vermez kanka.
Kore.
Biz İspanyollardan bir tur bir bittiğimizi alalım.
Tamam, İspanyollar gelin. İspanyolların uğurlu rakamı ne acaba?
İspanyol 1-2-3.
123. kanal. Hadi bakayım.
Kimse de taş açmamış gibi gözüküyor burada.
Tık. 200. taşımızı açtık. Şu an 200. taşımızı yapıştırdık. Yani 10. bittiğinde.
Yavaş gitsin.
Ellemeyeceğim şu an aynen. Ya yavaştan çıkmıyormuş gibi hissediyorum ya.
Sonuncusundan belki bir şey gelir. Sonuncudan gelecek gibi sanki.
Abi Wixwell. <laughs>
Oo, bu kim Esrana diyor.
Bu iyiydi sanki ya yanlış hatırlamıyorsam.
Nazar mı veriyordu bu?
Ha tamam.
Pantheon gibi.
Şey Hidracı bu.
Aynen aynen, Hidracı bu. Yalnız ablamız bir fantezi kostümü giymiş kanka.
Ama bir tane hızlı yap.
Bu bir garip.
Evet biraz öyle duruyor kanka.
Neyse çok şey yapmayalım, devam edelim.
Abdestimizi bozulmasın öyle.
Ya buradan Efso'yu aldık ya. Bir 10-20 tane daha bu kanalda patlar gibi. Patlamıyor. Patlamıyor patlamıyor. Hüso ver yetkiyi.
Kardeşim. Dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştır.
Hadi. Hadi Nefilim. Hadi bismillah.
Tam 200 kaldı bununla beraber.
Hadi ya bir Nefilim çok mu şey istedik abi? Krixia yerine Nefilim de verebilirdin ya. Sanki Krixia çok kötü hero'ymuş gibi konuştum ama.
Dur dur. Daha 200 taşımız var.
Şu an bize zarar yazar. Şu an bize zarar yazar. Biz bu şeyi değiştirip duracağız abi kanalı. Abi Türkçe bir de bir
Kanka o zaman bir Türkçeden Ankara'ya gidelim ya. Bir 06 yapalım kardeşim.
tamam 06'ya bir gidelim Türkçe'de.
Memleketimize gidelim.
Hadi bak. O zaman bu onlu da Keçiören'e armağan ediyorum.
Beypazarı'na gelsin kardeşim bu onun. <laughs>
<laughs> Tamam lan Beypazarı olsun.
Hadi bakalım.
Abi Çar'da 3 tane artı 4 Zelo Tah oldu. Zelolat mı Zelotah mı neyse. Ulan Beypazarı kurusu. Bunu direkt açacağım.
Kardeşim o da dayanamadı bize.
Bak bu dikmene. Dikmene geldi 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 dikmene. Puh.
<laughs>
Puh. Memleket yaramadı. Kendi memleketimi yazacağım ben buraya, bekle.
Bir Batman'a gidelim o zaman hadi.
72.
O zaman buradan Türk kardeşler sahiplerine gelsin.
120 taş kalana kadar 120 kalana kadar bir tane daha çıkarmalıyız bu arada.
Şu an iki aldık değil mi?
Aynen daha 2 aldık.
Felixia'yla şey aldık.
Theodosia.
Evet aldık. Ama o ikisi bir 3 mitik eder gibi kanka.
Ya Theodosia 2 tane eder. Krixia da yani. Evet. İkisi de çok iyi.
O da bir 2 eder gibi gibi.
Tık. Abi Efso bile vermiyor artık. Memlekete geri dönelim. Memleket dediğim Türkçe 01 abi. Vazgeçilmez. Yılların vazgeçilmez lezzeti.
Ama birinci kanalda ben alamıyorum ya.
Üf.
Birinci kanal bana vermiyor.
Bu ne? Oğlum masmavi ekran. Masmavi ekran.
Bir yaramadı kardeşim bize.
Evet evet. Kanka yok ya. Korelilerle biz çok yakın ilişkiler sağlıyoruz. Şöyle rastgele bir şey yazdım. Kore'de. Biz bu işi Kore'de bitiririz ya.
Kanka şu an 150'de iki tane almamız lazım.
Aynen. Şu an iki tane.
Yani 80'de bir. Az önceki oranı tekrardan tutturmak lazım.
Oyunun bize iki tane borcu var şu an. Kanka ben takır tukur patlatıyorum bundan sonrasını valla.
Geliyor. Kanka bir alana kadar patlat. Merhamete geldik zaten.
Neredeyse evet merhamete dayandı.
Birazdan evet. Merhamet patlayacak. Allah Allah.
Hoş değil. Hiç hoş değil. E, Efso bile atmıyor şu an. Hiç hoş değil. Abi bu ne?
Tadım kaçıyor.
Kanka bu ne?
Ali tadım kaçıyor kardeşim.
Hacım bu ne bu ne?
Dur bir dakika. Dur dur dur. Bir 10 tane tekli mi yapsak Ali?
Yani
Bu biraz şey yaptı kardeşim. Kendi arsızlaştı sanki. Taşı bol görünce.
vallahi arsızlaştı oyun. Şu an patlaması lazım ama merhametin. Şu an merhametteyiz.
Aşağı yukarı ona denk geldi.
Bak yine benim yüzüm düştü videonun sonlarına doğru. Geçenki video gibi oldu yine.
Kanka izlerken göreceğim onu da şu an benim de fena düştü. Çünkü ilk 160'ta iki tane aldık. Sonraki 100 küsürde hiç yok ya.
Hayır ilk 160'ta bir 5 tane de efsanevi çektik 6 tane falan. Hayretle izliyorum biliyor musun? Vallahi bak hayretle izliyorum şu an.
Kanka, gene biz gene biz ya. Hiçbir zaman değişmeyen şartımız.
Hangi borçar gelecek diye bak la oğlum şu an merhametteyiz la biz. Yanlış saymadıysak. 420'den 160'ı çıkar bir.
Bari güzel bir şey, güzel olmayan bir şeyden versin de.
Bak 260'tan beri açıyoruz. 170 taş açtık. Daha gelmedi.
Son olacak. Büyük ihtimalle merhamette patlayacak galiba.
Merhamete 200'de mi giriyordu ya? Kaçta giriyordu?
100 sanırım.
Yo 100'de giriyorsa gelmesi lazımdı şimdi.
100 değil, 200 olması lazım.
200 diyor.
200 aynı.
200 diyor. Yok kanka. Ha,
Ama %10.
gelmiyor yani. Harbiden gelmiyor.
Hmm.
Gerisini artık
Kanka bu saatten sonra tek sayfada iki tane kurtarır bize.
aynen sadece o paklar. O da anca ucu ucuna çıkarız abi. Oranı tuttururuz.
Dur bak burayı yavaş aç. Yavaş aç.
Aha geldi, dur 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 dur.
Bekle ha. Dur yavaş yavaş.
Tomidus oğlum işte bu işte bu.
Oy.
Hep istediklerimiz geliyor lan. Bak böyle yolla.
Tamam tamam.
Böyle yolla canını yiyeyim ya.
Hiç bekleme, bir tane daha yapıştır. Hemen arkasından bir tane daha alacağız.
Yo abi yolla şöyle ne güzel.
Bunu merhametten aldık bu arada. Komünite.
Öyle mi?
Merhametten geldi o aynen. Mixwell.
Hadi Vixel ver artık be.
Yapıyor. Mixwell.
Koca toynak. Bu koca toynak bok gibi çar ya.
Oğlum bunlar kim ya?
Ben biliyorum koca toynağı.
Ama bir tane daha almamız lazım hani sakin bir şekilde.
Kanka bu server iyiymiş.
Bura artık Nefilim olsun.
Bu serverda evet ne film lazım.
Bura Nefilim olsun. 400 bir tane bence.
Aa geldi lan, geldi geldi.
Aha. Android değil ya.
Aa.
Var zaten o. Olsun tamam 4'ü tutturduk. Bir tane daha alabiliriz. Kaç taşımız kaldı?
Artık hiç şu an 40 taştan geleceğini o kadar sanmıyorum ki.
40 taş. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Tekrardan bir yapıştır kardeşim.
Ben bu serverda kalacağım. Bu serverdan çıkmam zaten.
Bu 40'ı burada yeriz. Son 40'tan ümitliyim ben bir tane daha alacağız. Bir tane daha gelecek kanka.
Bu da gidince 20 kalıyor. Tam üçüncüde hızlı yapıştırıyorum bak. Bu da gidince 10 kalıyor.
Tamam. Yok burası boş. Son ondan, son ondan gelecek. Son ondan gelecek. Bekle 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 sakin ol.
Bastım.
Yavaş açılsın bura. Hiç elleme.
Bakamayacağım. Hadi ne olur ver. Ne olur.
Sen bakma ben sana söyleyeceğim.
Bakıyorum şu an kanka, gelmedi zaten ya. Ay ananı avradını.
Kanka baş geldi.
Yok baş geldi diyemeyiz. Oranı aldık en azından. Yani oranı aldığımız için ben mutlu oluyorum şu an. Oha biz buradan
Kanka biz orada birinciyiz büyük ihtimalle.
biz 52K yapmışız burada.
52K. Dünyaya bak bakayım ya.
Ha?
Dünyada birinci olabilir miyiz?
Dünyada yakınından bile geçmeyiz.
Bak bak.
Yani baksana abi.
300K açmışlar şuna bak.
Kanka biz yakınından bile geçmeyiz. Baksana ilk yüzde yokuz yani. Adamlar 1K kırmızı taş açmış. 2K, 3K neyse artık.
Tamam kardeşim şimdi bir dakika. Komidusumuzu aldık. Doğru mu?
Bir bakalım.
Riksiyamızı aldık.
Endekse bir girip bakalım mı tek tek? Sancak Bey şimdi. Androk vardı. Androk aldık.
Android vardı.
Şu amcayı kazanmışız. Hiçbir işe yaramıyor amca.
Kanka Efsolardan iyi gelen hiçbiri yok ya.
Helior'u
Hepsi kötü. Gelen Efsolar.
değil mi? Ben de öyle hissettim. Wixwell gelse bu arada bir şey değil mi? Çok sevinecektim. Ben oyunla hesaplaştık olarak farz edecektim.
Ya takımı kurulurdu da sonradan hepsi kötü geldi.
Bak son çağrılana geldik. Bir saniye. Son çağrılan. Okey.
Onun bir kısmı da şeyde zaten koleksiyona çektik.
Aynen öyle oldu değil mi?
Sonuçlar.
Ben bir yine de şuradan bakacağım. Endeksten bakacağım gelenleri. İyi mi kötü mü? Hero'ları bilmiyorum çünkü baş rahibe iyi değil. Biliyorum baş rahibeyi.
Bu da çok.
Buradan başka bir şeye bakmaya gerek yok. Barbarlara bakalım. Ah be Alaz alaydık iyiydi lan. 6 yıldız Alaz patlatırdık. Gerçekten mordan son kalanı mı çekmişim burada ya? Ogrin'e bakalım.
Büyük ihtimalle yeni gelmişti.
Bu da çekmişiz. İblis'e bakalım.
O arbedeci yok muymuş değil mi hesapta? Tamam, buradan komedyosunuz var kardeşim.
Buradan aynen Komidus'u yapıştırdık. Çok güzel.
Kahrol düşman. Al sana balina.
Abi Theodosia, ben Theodosia'ya aşırı sevindim ya. Ben bu hero'yu çok seviyorum. Arenada bence parçalayan bir hero bu. Theodosia'ya çok sevindim. Seito, bu da aşırı çökmüş. Seito'nun başı.
Kötü kötü ya. Bir tane sadece Hydra'ya o dezavantaj defans azaltma.
Bu.
Ha şu.
Bu iyi.
Bu güzel bir tane aralarında.
Bak yemin ediyorum Wixwell gelse hiç üzülmeyeceğim kanka. Hiç yani dönüp arkama bakmayacağım Wixwell gelse de Wixwell'i atmadı. Wixwell'i atmadığı için bir tık üzgünlüğümüz var. Bir tık var yani. Wixwell verse şurada 6 yıldız Titus boşta bekliyor.
Ama bu arada full kanka hiç PvE'ye çar çekmedik. Tüm çarlarımızı PvP'ye çektik.
Yok lan Krixia PvP şey de PvP Theodosia.
Krixia, Commodus,
Komidus da.
tabii hepsi PvP işte hepsi.
Ha tamam, ben PvE dedin sandım.
PvE'ye çekmedik hiç.
Çok güzel oldu. Bu çara PvP lazımdı. Nefili mi? O yüzden istiyorduk zaten. Yani şunları uyandıracağız. Şu ikisini uyandıracağız. Bu ikisi uyanmayacak. Malum 85-100 taştan baş aldığımız için. Neyse.
Ne eksik kaldı?
Kanka.
Alas kaldı. Neyse hayır hayır hayır. Ya da bir dakika. Bir dakika. Krixia mı kardeşim yoksa? 6 yıldız bir anda.
Bundan Krixia gelsin. Ben şurada konuşmuyorum. Büyük konuşmuyorum.
Ya geçen de gelmişti bu ya.
Bundan kaç tane verecek bu oyun? Yani bir 10 tane falan daha mı verecek bundan?
Bir de ısrarla altısını vermiyor. Sürekli beşini veriyor.
Şuradan bir tane ufak bir şey daha satsak güzel olur ya. Bir tane daha açardık.
Epiklerden sat bir tane.
Kanka Arthur bir bokumuza yaramaz ya. Salla gitsin Arthur. Ne yapacağız Arthur'a?
Oğlum Arthur satacağını Epic sat lan.
Epic 6 yıldız. Arthur'un 5. yıldızını sattım. 4'ü duruyor. Tamam, şansımıza kavuştuk.
Ya Arthur'da Epic.
Geldi, eski şansımız geldi.
Al sana Epic. <laughs>
Of. Neyse. Bu videoda böyle oldu. Yani artık taş açmaya tövbeli bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 420 tane taştan 4 tane mitik alabildik.
Ya olması gereken oranı aldık diye seviniyoruz bak.
Yine başka yabancı yayınlar gibi tek sayfada 3 mitik de göremedik.
Evet. Hiçbir zaman da göremeyeceğiz. Hiçbir zaman.
Yani büyük ihtimalle göreceğimiz son mitikler bunlardı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Daha da mitik falan görmeyiz. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Yarışmacı arkadaşlara da burada bol şans dileyelim.
Evet, size de açarken bol şans diliyorum.